Gönül Sözüm Hint dizisinin konusu. Kanal 7, izleyicisini sürükleyici bir hikayeyle daha buluşturuyor. Gerçek aşk ile yalanlar arasında sıkışıp kalan, bir kadının kalp sızlatan serüveni, Gönül Sözüm Hint dizisi her gün izleyicisiyle buluşacak. Pari ve Neti birbirinden ayrılmaz iki dost, iki can yoldaşı, hayatlarına giren Rajeev, her şeyi değiştirir. Neti'ye gönlünü kaptıran Rajeev, ailesinin isteğiyle Pari ile evlenmek zorunda kalır. Ancak bu evlilik, gizli yalanların başlangıcı olur. Rajeev, Chandigarh'a taşınır ve orada Neti ile ikinci bir hayat kurar. Neti, Rajeev'in geçmişte yaptığı evlilikten habersizdir. Pari ise sevdiği adamı kaybetmiş ama umudunu yitirmemiştir. Gerçekler ortaya çıktıkça, dostluk yerini ihanete bırakır. Neti'nin öfkesi, Pari'yi hayattan koparmaya kadar varır. Ancak küllerinden doğan bir kadın, yeniden ayağa kalkar. Parvati adıyla geri dönen Pari, uğradığı haksızlıkların hesabını tek tek soracaktır. Artık her şeyin bedeli vardır. Aşkın, sadakatin, ihaneti affetmenin ve bu hesaplaşmada en çok yüreği temiz olan mı kazanır, yoksa kalbi en çok kırılan mı? İntikamla yoğrulan bir aşk hikayesi. Gönül Sözüm Hint dizisi her gün saat 16'da Kanal 7'de izleyiciyle buluşacak. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.